İkinci testimizin çözümüyle birlikteyiz. Hemen başlayalım. Uçan balonlarda, zeplinlerde, nükleer santrallerde ve derin dalış tüplerinde kullanılırlar. Aşağıdakilerden hangisi özellikleri verilen element sınıfına ait değildir diyor. Yukarıda sayılan e, alanlarda kullanılan ametallerdir. Dolayısıyla bize aşağıda ametal olmayanı soruyor. Hemen bakalım. Neon ametal, argon soygazdır bir ametaldir. Magnezyum bir metal, helyum soygaz bir ametaldir. Dolayısıyla cevabımız C. Aynı grupta bulunan elementler benzer kimyasal özellik gösterirler. Aşağıda bir periyodik tablo gösterilmiştir. Tabloda verilen elementlerden hangilerinin kimyasal özellikleri benzerlik gösterir diye bana soruyor. Şimdi aynı grupta bulunanlar, yani aynı yukarıdan aşağı sütunda bulunanlar benzer kimyasal özellik gösterirler. Yani tepkimeye girdiklerinde aldıkları değerlikler benzerdir birbirine. O zaman burada yukarıdan aşağıya aynı sütunda bulunan L ile K var. Bu da hangi şıkta var? C şıkkında. Aşağıda bir periyodik tablo verilmiştir. Periyodik tabloda son iki sıradaki elementleri bulunan bilim insanı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Yani son iki sıradaki elementleri oraya yerleştiren kişiyi soruyor bize. Ee, şimdi son iki sıra şuradaki lantinitler normalde şurada olması gerekiyor. Aktinitler de burada olması gerekiyor. Aşağıya bunu iki sıra koymasının nedeni e, yukarıda periyodik cetvelin şeklini biraz bozacaktı. Alta koyduğunda daha estetik görünüyor. Bunu yapan kişi de Glenn Seaborg'tur. Bu da A şıkkı. Aşağıda bir periyodik tablo verilmiştir. Tablodaki elementlerden hangisinin atom numarası en büyüktür diyor. Şimdi periyodik cetvelde yukarıdan aşağıya doğru gidildikçe ya da aynı periyotta soldan sağa doğru gidildikçe atom numarası artar. Şimdi bize en büyüğünü sorduğuna göre demek ki en aşağıda en sağda olanına bakmam gerekiyor benim. En aşağıda ve en sağda olacak. Şu ikisi aynı sırada dikkat ederseniz aynı periyotta ne dedik? En sağdaki S. Atom numarası on altı olan elementin periyodik tablodaki yeri aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir diye bana soruyor. Şimdi hemen bunun elektron dağılımını yapacağım ben. Birinci katmana ben en fazla iki elektron yerleştirebilirim. Doldu. İkinci katmana geçtim. En fazla sekiz yerleştirebilirim. Bu da doldu. Üçüncü katmana kaç tane kaldı? on. altı tane kaldı. O zaman şimdi bunun periyodik cetveldeki yerini bulurken şuna bakıyordum ben. Elektron taşıyan katman sayısı onun periyodunu verir. Kaç katman var? bir, iki, üç. O zaman bu üçüncü periyotta. Son katmandaki elektron sayısı da onun grubunu veriyor. altı elektron var. O zaman altı A grubu. Hemen bakalım. üçüncü periyot altı A grubu D şıkkı. Aşağıdaki periyodik tablonun bir bölümü boyanmıştır. Aşağıda verilen özelliklerden hangisi boyanmış bölüme aittir diyor. Şimdi burada boyananlar ametaller. O zaman ametallere ait özellik arıyoruz biz. Yüzeyleri parlaktır. Hayır, metallere özgü bir özellik. Isı ve elektriği iyi iletmezler diyor. Şimdi ısı ve elektriği iyi iletmemek ametallere ait. O zaman doğru cevabı bulduk. Şu yüzeyleri parlaklara bir ekleme daha yapayım. Metal dedim ama e, yarı metallerin de yüzeyleri parlak olabilir. Ek olarak koyayım, kafanıza yanlış bir kodlama oluşmasın. Doğada tek atomlu gaz halde bulunurlar diyor. Ametaller doğada e, maddenin üç halinde de bulunabilir. Dolayısıyla bu ifadeyi eleyelim. E, civa hariç oda koşullarında katı haldedirler diyor. Şimdi civa hariç oda koşullarında katı halde olan bunlar metallerdi. Yani metaller için bu ifadeyi kullanıyoruz biz. Cevaptan da emin olduk. B şıkkı. Hangi atom numarasına sahip element soy gazlar grubunda yer alır diyor. Şimdi e, soy gazları biz şu şekilde yerleştiriyorduk. Yani soy gazlar son katmanda taşınabilecek en fazla elektronu taşıyan, yani kararlı olan elementlerdi. Şimdi birinci katmanda en fazla iki taşınıyor. O zaman atom numarası iki olan kararlı. İkinci katmanda sekiz, üçüncü katmanda sekizdi. Yani atom numarası iki, on ya da on sekiz olan soygaz. Burada bize iki verilmiş, cevap A. Aşağıdaki tabloda K, L, M ve N elementlerinin nötr haldeki elektron sayıları verilmiştir. Buna göre verilen elementlerin hangileri aynı grup numarasına sahiptir diye bana soruyor. Hemen elektron dağılımını yaptım. Birinci katmana iki koydum. altı tane kaldı ikinci katmana. O zaman bu altı A grubu. Buraya geldim. iki koydum. sekiz koydum. Geriye iki kaldı. O zaman bu da iki A grubu. Son katmanına bakıyorum. Hemen buraya geldim. Birinci katmana iki tane koydum. Bitti. Yani bu birinci katmanda taşınabilecek en fazla elektron sayısını taşıyor. Ama bakın burada e, helyumun özel bir durumu var. Gelip ben bunun e, sonuna ikinin sonuna gelip A yapıştırıp iki A'da diyemem. Çünkü birinci katmanda taşınabilecek en fazla elektron taşıyorsan sen kararlısın. Kararlıysan da sekiz A grubunda, yani soy gazların grubunda yer alırsın. O zaman bu sekiz A. Alttakini yaptım. iki, sekiz. Son katmana da sekiz elektron kaldı. O zaman sekiz A grubu. Burada M ile N aynı grupta, C şıkkı. Aşağıda bir elemente ait bazı özellikler verilmiştir. Kararlı yapıdadır. Doğada tek atomlu gaz halinde bulunur. Verilen elementlerin periyot ve grup numarası aşağıdakilerden hangisi olabilir diye bana soruyor. Şimdi kararlı yapıda diyorsa o zaman bu soy gazdır. Soy gazlar da sekiz A grubunda bulunur. Cevap D. Aşağıda periyodik tablonun bir bölümü boyanmıştır. Buna göre boyanmış bölümdeki elementlerle ilgili ifadelerden hangileri söylenebilir diye bana soruyor. Şimdi boyanan kısma baktığımızda burada yarı metaller var. O zaman yarı metallere ait özelliklere bakıyoruz biz. Yarı metal grubunda bulunurlar. Doğru. İşlenip şekil verilebilir. Evet, bunları şekil verebiliyoruz biz, işleyebiliyoruz. Doğru. Parlak veya mat olabilirler. Doğru. Bu da yarı metallerin bir özelliği. Cevap D oldu.
Aşağıda periyodik tablo verilmiştir. Periyodik tabloda verilen elementlerle ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi doğrudur diye bana soruyor. Z ile Y elementleri aynı periyottadır. Yani aynı yatay sırada olacak. Bakıyoruz. Hayır, aynı yatay sırada değil. Aynı grupta bunlar. Gitti. Atom numarası en büyük olan T'dir. Soldan sağa ya da yukarıdan aşağıya doğru atom numarası artıyordu. O zaman atom numarası en büyük olan Y. Bu da yanlış. T ile Y elementleri aynı gruptadır. Aynı grup yukarıdan aşağı aynı sütunda olacaklar. Hayır, bunlar aynı periyottalar. Gitti. V elementi kararlı yapıdadır. Kararlı yapıda olanlar sekiz A grubunda, yani en sonda. Bakıyorum, evet, sekiz A'da. Doğru. Cevap D şıkkı.